Günaydın. <laughs> Size bir güzel haberim var. Kardeşiniz iyiye gidiyormuş. Bana ne mi? Ne demek size ne lan? Kardeşiniz, kardeşiniz. Heh. Kardeşlerin durumu iyiye gidiyormuş çok şükür. Bir iki gün aranıza gelir. Beni dinleyen mi var bak hele. Bak aman lan terlikler nerede? Terlikler nerede? <laughs> Bunlar acıkmışlar. <laughs> Bugün biraz geç kalktık. Dün gece çok yorulmuşuz. İlk önce şuna bakalım. Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti gecen? Ha, terlik buradaymış. <laughs> Gel, karnınızı doyuralım. Kardeşleriniz diyorum. Geliyor diyorum da hiç oralı olan var mı? Hani hiç beni dinleyen var mı? Gel, acıktınız gel. Bak. <laughs> Gece 12'ydi geldiğimde. Karnını doyuruyorum. Ama işte bebek ya acıkıyor. Gel. Bak, nasıl bakalım. Menüde ne var biliyor musunuz? Ne var? <laughs> Bu da bunlar kadardı. Kaderleri güzel olsun. Yemezler bak. Mama. Mis gibi yemezler. Yerler mi? Hiç yemezler. Çünkü her taraf kuru mama. Hı. <laughs> Gel. O da bunlar yemeden yemez. Gel, gel bebeğim gel.
Hadi. Yoruluyoruz. Ama şuna. Allah'ım. İyi bu karpuza para vermezdik. Bugün bunu yiyelim. Gel. Yiyin lan. Tosuklara böyle. <laughs> Bunlar var ya ne biliyor musun? Aynı. Aynı tavuk boku. Şimdi Allah izin verirse aracı temizlerik. Yeni mamaları yüklerek. Ye kızım. Hadi. Dün akşam çok veterinerle görüştük. Sadece bir tanesi ben yaparım dedi. Ama tabii bizim tanıdığımız bir veteriner değil. Tanıdığımız veterinerlerin hepsi de oynatma dedi. O orada şey kalmış dedi. Oynatınca daha kötü olur dedi, ameliyat olunca dedi. Böyle yaşatmaya devam edin dedi. Egzersiz yapılarak dedi, bir tanesi kurtulabilir bacağı. O üçü de ona yeter dedi. Yani anladınız mı? Ben yani dünyanın neresine, yani gücümün yettiği her yere göndermeye çalışırım bu garibi. Hani önce Allah yürütmek için. Ama para için tedavi ederim diyen veterinerler de çok gördüm.
Kakasını falan yapabiliyor. Çok rahat, çok akıllı. Mesela dün akşama kadar gezdik araçta. Kesinlikle kakasını yapmadı. Araçtan indirdim. Hemen kakasını yaptı. Çok akıllı bir yavru. Gel bakayım. Gel. Bu akıllı. Bunlar ozalak. Bak, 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 bak. Şu eşeklere bak. Ne oldu lan? Gel lan buraya. Heh. Bunları küçücüktü. Aldığımdan kardeşi de iyileşiyor inşallah. Birkaç gün sonra aramızda olacak.